Güzel benim olsan olur.
Reklamlar bitti.
Yeniden başladık ama yer değiştik.
Yer değiştik. Burayı çok işgal ediyor. Onun için yer değiştik. Abi reklamlardan sonra ne diyorsun sen kendi programında mesela?
Bugün bana dokunmayın, benim benden haberim yok. Tutmuyor elim ayağım, benim benden haberim yok. Bostanımı yer seller aldı, harmanımı yerler aldı. Bir yer sevdim eller aldı, benim benden haberim yok. Bostanımı sele verdim, harmanımı yele verdim. Bir yer sevdim ele verdim. Hello, benim benden haberim yok.
Bir gelin ağlıyor bak. Ara da çıkma söyle.
Hele bir gelin ağlıyor hıçkırık dolu. Garibin bir derdi var belli belli. Sordum hatırını gözlerim doldu. Çirkinle yaşamak zor belli belli. Belli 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 belli. Belli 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 belli. Zor kardeş belli belli. Reklamlar reklamlar.
Yok reklamlar.
Bizde.
Evin maçaları vay ne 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 vay ne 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 vay ne ne vay.
Ulan nefes alınmıyor. Böyle.
Abi
O zaman herkes kimi yaptı sen?
Abi ben
<laughs>
Bu hayatta kelle paça olmuyor.
Kelle paça olmazsa çorbadır abi.
Allah canını alsın.
Kapandı ya saat 5.
Vay le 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 vay le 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 vay le le vay. İmtihan geceleri uyanmam can uğurlar. Dararararam.
Bitti. Ben bam bam.
Bu sadece Kent TV'ye özel.
Başka yok zaten.
Başka yok.
Eyvallah.
Abi yeni çalışman var mı? Son kasetlerinle ilgili olarak.
Şimdi Allah izin verirse önümüzdeki günlerde bir çalışmamız olacak, yeni kaset olacak.
Ne kadar kalacaksın orada?
Bütün her şeylere hazır zaten şu an. Bizim niyetimiz işte Ekim ayının içerisinde kasetin okumalarını bitirip Ekim sonlarına doğru veya Kasım'ın en başında, yani Ramazan bayramından itibaren yayın yapmaya piyasaya sürmek.
Ne içerik olarak nedir abi? Yeni besteler var mı?
Hayır.
Yani mutlaka var da.
Tabii tabii tabii.
Bir dakika şey.
Yani o işe özel, kaset özel aklınızdan herhangi bir eser var mı?
Şimdi şunu söyleyeyim. Şu an herhangi bir ismini belirlemedik. Yani beynimizde olan 4-5 tane isim var. Hedef koyduğumuz isimler ama fakat kasetin okumalarını tam yapmadan, çünkü daha okuyacağımız ana kadar değişik şarkılar yapabiliriz veya değişik eserler okuyabiliriz veya meslektaş bestekarlardan değişik eser bulabiliriz. İsmi değişebilir diyelim. Hemen şu an isim vermek bence doğru değil yani. Ama beynimizde 3-4 tane isim var. Yok değil yani.
Genelde söz ve müzik sana ait oluyor. Parçaların aynı zamanda söz ve müzik yazarlığı da yapıyorsunuz. Var mı sizde bu kasette çoğunluk?
Bu kasette herhalde çoğunluk değil, ben her kasetimde, ilk kasetinde 6-7 tane bana ait var, 8 tane. Sonra ikisinde 3-4 tane var. Burada da 2 tane falan düşündüm, 2 veya 3 en fazla olsa. Yani sadece insanlar benim duygularımı, yazdığım duyguları dinlemesinler. Çünkü Anadolu'da o kadar duyguları güzel olan bestekar arkadaşlarımız var ki, işin açıkçası. Ben hep onlarla birlikte çalışıyorum. Genelde İstanbul'da hiç çalışmamış bestekarlarla. Anadolu'daki sözler veya Anadolu'daki insanların yazdığı duyguları daha çok çünkü onlarla çalışıyorum. Şimdi hep Latif Doğan duygularında değil de biraz daha arkadaşlarımızla iç içe olup ki ben onlarla oradan bir farklı duyguları yansıtmaya çalışacağım. Zaten benim bu albümde dediğimiz gibi ya iki olur ya fazla olsa üç olur.
Kırıkhan bugün Latif Doğan'dan nasıl bir performans bekliyor?
Her zamanki performans.
Her zaman gibi.
Ben şunu söyleyeyim, ben Cenab-ı Allah yüreğimdeki bu mesleğime olan sevgiyi hiçbir zaman için asla inşallah bitirmez, eksiltmez. Yani hakkını vermez. Çünkü ben seviyorum bu işi. Yüksek derecede bir ateşte de olsa, Allah'ıma bin şükür o mikrofonu elime aldıktan sonra o insanların gözünün önünde ben bir performans değil. Benim aslında performans ne yaptım ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben sadece orada işimin gerektiği gibi yaptım. Yani içimden geldiği gibi. Bu kadar 2 gün istirahat, mesela ben 2 gün iş yapıyorum işte o yüzden ben üstümde saçım sakalımı biraz çalışıyorum.
Sakalları böyle tıraşlayacağız bugün biraz sonra.
Her şimdi biraz dedik rahat etsin. Çünkü biz her gün seyir, her gün seyir. 3 gün vallahi billahi sahne almıyoruz. Yani sevenlerimizle iç içe olmuyoruz. Sanki kolumun bir yanı gitmiş yani. Vücudun bir yanı yok.
Bir iki gün daha kalsa
<laughs> Herhalde ben de bu tarafa giderim.
Allah korusun efendim.
<laughs>
Sen bu memlekete lazımsın. Türkiye yeni bir çığır açtın.
Eyvallah.
Yeni bir versiyon, yeni bir nefes oldu.
Eyvallah, sağ ol.
Allah Bağışlasın. Bu insanları öldürmesin. Geçmişini unutmadan geleceğine hızlı yürüyen tek insansın.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Zaman yakın zaman daha yapmasın. Tabaklar götür, senin bu teslim ya polisidir. Var var, 6 kişi var orada bak. 1, Allah, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Öyle aşağılar mı aşağılar? Buna kırık değil herhalde. Buna nerede? Arkadaşımız, genel basın mensubu arkadaşımız, sağ olsun hepimize öyle bir 20'lik para verdi yola gelirken. Değerli bir 20'lik verir de. Vallahi yok. E bir daha verin. Namusuna bir daha verin. Öyle terbiyeli bir adam ki ben böyle kırık fazla hayatımda görmedim. Sözün nerede yalan sesen sen böyle. Allah'ını seversen, Allah'ın katması. Vallahi geri vereceğim. Baba vallahi geri vereceğim. Vallahi diyorum. Vallahi diyorum ben. Vallahi bak geri vereceğim. Bunları ahlak olma. Ben nasıl söylüyorum? İnsan ben ya.
Şimdi ben arkadaşlar gelirken programaya çıkan herkesten 20'lik alıyor. Dedik ki bir 20'lik daha ver. Bir de bizden 20'lik alıyor. Şimdi ben ne yaptım? Latif Doğan'dan aldım, kendisine verdim. Ondan sonra 10 milyonu bize verdi, 10 milyonu kaldı.
Öğrendik. Nasıl öğrendik? Hani bir akıllıya 40 kişi delisin delisin demiş, adam sonunda deli olmuş ya. 2-3 kişiden almış. 10 lira 20'lik al, 10 lira 20'lik ver, 10 lira 20'lik al, aldığımız 20'lik şeye çıktı. Allah'a şükür bu hükümet bizim imdadımıza yetişecek de sene sonu sıfırdan kalkıyor, 20 milyon ortadan kalkıyor, bizim de şeyimiz kalkacak ortadan.
Korka dargınmış.
Nerede kaldı efendim? Cızırtıda kaldı. Cızırtı. Hep beraber okuyoruz.